Hoş geldin. Abi hoş geldin.
Yavrum benim.
Hoş geldin.
Ne haber abi? Hoş geldin. Hoş bulduk. Arkadaş. Arka...
Bir dakika Gökhan, Gökhan Bey mikrofonu açar mısınız?
Bey deme, gözünü seveyim.
Gökhan, Gö, Gökhan'ın mikrofonu açar mıyız? Bakın.
Ses bir... Hah geldi.
Geldi değil mi?
Geldim.
Ha.
Arkadaşlar nasılsınız?
Abi bu güzel sürpriz için teşekkür ederiz gerçekten de.
Ee, biz e, yarışmadan sonra e, hep Emre ile beraberiz sürekli.
Gel.
Ee,
<laughs>
şey yapamadım, toparlayamadım. Ya e, çok mutluyuz ya. Hakikaten e, Emre gibi bir kardeşimizin e, O Ses Türkiye maratonundan çıkmış olması birçok tabuyu kırarak aslında geldi ve e, e, hepimiz onun şarkı söylemesiyle, içeride bize provalarda şarkıyı söylerken bile tüylerimiz diken diken oluyordu. Onda öyle bir e, hissiyat var. Söylediği şarkılardan da çıkıyor ve e, çok
Kardeşim benim. Öyle bir alın da var da şu an gözükmüyor. Onu şu an <laughs> göremiyoruz abi.
e,
Gerçi yani ekstra bir de buraya gelip hani destek olmanız da acayip bir şey abi.
ya estağfurullah, biz her zaman e, böyle kardeşlerimizle beraber hep zaten programdan sonra da görüşüyoruz. Diğer bir sürü yarışmacı arkadaşlarımızla da görüşüyoruz.
Neler yapıyorsunuz abi? Buluşup ne yapıyorsunuz mesela?
Müzik yap- mesela çalışıyoruz.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. E, hızımızı alamıyoruz programdan sonra.
Çok güzel.
E, çok çok güzel şeyler yapacak Emre.
Bize kalsa hala parça seçiyorduk şimdi.
<laughs> O kadar. Peki bir şey söyleyeceğim. Hazır müzik yapıyorken burada ee, ha, hazır mı?
Ne o?
He, e, haz, böyle bir hazır müzik yapıyorsun. Burada canlı bir müzik yapmak ister misin? Beraber bir şarkısı, performans dinlemek istemez miyiz?
Bayılırız. Bayılırız.
Aa! Aa! Aa!
Aa!
Bu
Yok canım.
Athena, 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 Athena.
neye benzedi? Bak neye benzedi bu? Arkadaşlar bu şeye benzedi bu. Acun, Acun bize şarkı kilitliyor diye devamlı. Ona benzedi bu sürekli.
Ay bir, bir de bu canlı yayın abi.
Canlı yayında.
Söylemek. Oo hazır.
Oo bir dakika hocam.
Oo. Oo, koy koy. Koy koy. Bir tane daha koy.
Aa, şey o ne?
Gü- güzel bir performans olur abi. Yani e, siz...
Bir şey söyleyeceğim, orada mı söylememiz gerekiyor?
Yani orası böyle daha yuvarlak, geniş, istediğiniz gibi.
Ha. Ses.
Abi sen nereye istiyorsan.
Abi sen nerede söylemek istiyorsun?
Abi orası az solist çıkıntısı gibi ya.
Nasıl? Bir dakika sen.
Orayı bir ama ha monitörler var orada.
Evet, duymanız lazım kendinizi.
Ha. Emre gel. Tamam biz şey yapalım o zaman.
Emre gel.
Hakan. Ha, gitarı Hakan çalacak galiba.
Gitarı ben çalayım o zaman.
Çalacağım evet.
Evet.
Emre gitarı sahibine verir misin?
Bunu böyle yapacağım.
<laughs>
Sahibi geldi kaç.
Arada gel.
Ya sen neyi bozuyorsun?
Vay be, gerçekten var ya. Abi bir şey söyleyeceğim, böyle yayını bastınız ama normalde Athena'yı da konuk almak istiyoruz. O sözü, o sözü, o
Bir söz alalım.
Aa!
sözü alabilir miyiz abi şu an?
Hangi sözü?
<laughs>
<laughs> biz biz biliyorsun.
Şarkıya var. Lütfen karambol yaratmayalım.
Biz beraberiz.
Beraberiz abi, bekliyoruz.
Biz beraberiz bizim.
Alkışlarla Athena ve Emre Sertkaya.
Bravo. Ortaya
E'si.
Geçip gitmiş günler gelin, rakı için sarhoş olur. Islıkla bir şeyler çalın. Geberiyorum, geberiyorum kederden. Ah. İlerideki güzel günler beni görmeyecek onlar. Bari selam yollasınlar. Geberiyorum, geberiyorum kederden. Ah. Geberiyorum, geberiyorum kederden. Başladım bugünkü gün, yarıda kalabilirsin. Geceye varmadan yahut çok büyük, çok büyük olabilirsin. Çok büyük, çok büyük, çok büyük olabilirsin. Çok büyük. İlerideki Güzel günler beni gömecek onlar. Bari selam yollasınlar. Geberiyorum, geberiyorum, kederden oh. Geberiyorum, geberiyorum, kederden.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun.
Abi işte bu ya. Ya gerçekten çok teşekkür ederim.
Şahanesiniz ya. Vay be.
Ya, harikasınız abi. Çok teşekkür ederiz.
Abi şahane.
Sarılmayı yapalım, gelin.
Gel gel abi.
Abi bir dakika, beşte Oğuzhan, Oğuzhan gel.
Lay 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 lay.
Oğuzhan nerede? Oğuzhan nerede ya?
Oğuzhan nerede?
Oğuzhan'ı hep dışarıda bırakıyorsunuz ya.
Ay geldi geldi arkamız.
Gel gel. Abi abi çok küçük kaybediyoruz arada ya.
Üzerime geliniyor abi.
Vallahi. Gel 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 böyle gel.
Çok küçük.